Zuzu. Zuzu. Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydın herkese, günaydın hepinize. Çok şükür sağlıklı saatli sabah ettik. Köydeyiz. Hemen ilk işim ne yaptım arkadaşlar? Gelir gelmez. Dünkü yorumlarınızı okudum. Aşağıda üzümler vardı. Zuzu oradan üzümleri yiyordu ya. Siz de dediniz ve internetten de araştırdım hemen. Tehlikeli üzüm yemesin diye hemen geldim sabahın körü. İlk başta onları kestim. Onları kestim. Aşağıdaki üzümlerin hepsini kestim. Çok fazla değildi ama korkumdan onları bir kestim. Sonra çamaşırlar vardı. Dünden giderken serdiğim böyle havlular falan vardı. Onları sermiştim. Onları topladım.
Çeşmeyi açtım bir yandan, çiçekleri dedim sulayayım. Öyle çok şükür güne başladık. İyiyiz, sağlıklıyız. İnşallah sizler de iyisinizdir. Tek temennim sağlıklı ve mutlu olmanız arkadaşlar. Bulaşıklarım da vardı ya, dün yıkayıp gitmiştik. Pazar günü kahvaltı yapınca onları topladım, yerleştirdim. Şu üzümleri de koydum şöyle de biraz sonra yıkayıp yemeği düşünüyorum inşallah. Birazcık böyle işlerim var, onları halledeyim. Getirdiğim çamaşırları katlayıp yerine koyayım. Ondan sonra bir bakacağım bakalım ne yapacağım. İlk önce aslında ne istiyorum biliyor musunuz? O tavuk kümesi var ya, tavuk kümesini diyorum bir hemen toparlayayım. Tavukları getirelim. Çünkü sürekli burada oluyoruz. Hele ben her gün buradayım arkadaşlar. Hatta Zuzu, Bıdı merak edenler var kediyi. Hani siz olmayınca kim mama veriyor diye. Ben her gün buradayım arkadaşlar. Diloş'umuzun evi bakkalın üst tarafında hemen. Ben her gün Zuzu'ya, Bıdı'ya geliyorum, buradayım, burada vakit geçiriyorum. Hani akşamları gidiyorum ama bakkalda çalıştığım zaman da orada oluyorum ama sürekli gelip gidiyorum. Hani çok yakın. Onun için hiç merak etmeyin. Onlar o kadar iyi ve mutlu ki oradan ben konuşurken beni dinliyorlar, bakıyorlar şu an dışarıdan. Çok iyiler hepsi. Kedimiz de hamile değil. Hamile mi acaba diye soran arkadaşlar var. Mama sürekli yiyor ya, düzenli filan. Kilo aldı. Kilo aldı. Pek tatlı oldu kedimiz de. Çok şükür yaramazlarımız da iyi. Her zaman diyorum ya, onların artık üçü bir arada isimleri. Üçü bir aradalar. Çok mutlular. Bir de tavuklarımızı getirirsek, Diloş'umuzun tavuklarını. Bizim de zaten çok azdı. E, Diloş'un da var. Hepsini buraya getireceğiz Allah nasip ederse. Kardeş kardeş hepsi de yaşarlar. Bir de Oscar'ı da getirin diyorsunuz. Oscar erkek bir köpek. Zuzu'yla Bıdık dişi. Bilmiyorum yani ne olur. Zaten bakkalda duruyor. Hani bakkalın da bir maskot oldu. Bakkalın köpeği gibi oldu. Yani bilmiyorum, onu düşünüyorum. Hani e, kardeş kardeş arkadaşla orada yaşarlar, Oscar'ı da getirin diyorsunuz da onu düşünüyorum arkadaşlar. Onu getirmeyebilirim de. Çünkü orada da hani lazım bir tane bize, ne bileyim, onu orada da seviyoruz. Gelen giden ev bakkal sahiplerinin de emeği çok, hani onu oradan alıp getiremem gibi geliyor. Ama ileride fikrim değişir mi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Şu üzümlerimi de yıkayayım da gelir gider atıştırırım.
Şöyle kötü olan yerleri var. Onları alıvereyim. Dilara'mın elleriyle yetiştirdiği üzümler arkadaşlar. Nur içinde yatsın. Allah'ın mekanı cennet eylesin. Her dokunduğum eşyasında, her bahçesine baktığım her yerde sürekli onu hatırlıyorum ve dua ediyorum arkadaşlar. Her zaman dualarımda, her zaman. Her zaman dualarımda. Çok güzel. Gideyim de çamaşırlarımı katlayayım. Bahçede ne işim var? Şöyle bir bakayım bakayım. Şuraya koyayım şunu. Şöyle bir tane pike vardı. Pikeyi yıkadım o gün giderken. Şöyle iki üç tane daha havlu vardı. Onları yıkadım. Tertemiz, bunları da yerleştireyim. Vallahi iyi oldu. Çamaşırların hepsini hallettim çok şükür. Sadece bir iki battaniye ile bir iki yastık kaldı yıkanmadık. Onları da bugün atabilirsem bugün, bugün atamazsam yarın atacağım arkadaşlar. Onlar da kurusun, kaldırayım. İyice soğuklar olmadan battaniyeler de hazır olsun. Tamamdır. Çamaşır işimiz kalmadı. Artık kullandıkça yıkarız. Havlular nerede? Şurada havluları şuraya koyayım. Pikemizi de şu pikelerin olduğu yere. Tamamdır. Hadi bakalım bir dışarıya çıkalım da o kümese bir bakayım. Ne yapabileceğim, kümesin temizliği, dağınıklığı nasıl bayağıdır. Çünkü kümesi hiç ellemedim ben arkadaşlar. Gidip geliyorum ama hani tavuklar da olmayınca yapmadım. Şimdi gideyim onları bir düzenleyeyim. Kediciğimizin keyfine bakın. Salıncakta. Ah, keyfi çok iyi. Değil mi fıstık? Ha? <laughs> Yalanıyor. Dediğim gibi bir yandan Bahçenin suyunu açmıştım da çilekler var bu tarafta. Çilekleri güzel şöyle sulayayım. Maşallah bakın ne kadar güzel oldu. Şu ağaçlar küçücüktü benim bakmaya başladığımda bahçeyi. Kocaman oldular. Bakın ağaçlar falan ne kadar güzel büyüdü. Bakın. Şimdi şurayı şöyle bir sulayayım. Çimlerin içine hortumu salacağım. Zuzu ne var? Ağzında ne var? Anam. Zuzu. Anam. Kızım. Bıdık. Bıdık. Bir yandan hortumu açtım ya. Bahçe sulanıyor. Bir yandan da dedim kümesi bir açayım. Bakayım neler var. Çünkü ben onu kapatmıştım. O şekilde duruyordu kümes. İçinde böyle otlar falan olmuş. Onlar kurudu. Bir otları temizleyeyim. Alınacak olan fazla eşyaları oradan alayım. Bir temizleyeyim neler var kümeste.
Kümesimizin içi böyle bakın arkadaşlar. Önceden de biliyorsunuz zaten Diloş'umuzun kümesini tavuklar varken şöyle dediğim gibi şu otlar var yetişmiş içinde. Onları sökeceğim. Kuru otları toparlayacağım. Şuranın içini temizleyeceğim. Şu tünek gibi kalsın bakın. Şu var ya şöyle. O kalsın, üzerinde tüneme yaparlar gene. Şu üzerinde taşlar var kümesin. Onlar bayağı ağır. Oraya ellemeyeceğim çünkü taşlar bayağı ağır. Sadece süpürürüm. Kaldırıp da süpürme işlemini babamız evdeyken yapalım. Bugün onu ben yapamam arkadaşlar. Heh, şöyle. Kümesimiz bu şekilde arkadaşlar. Birçok arkadaşımız biliyor zaten. Şöyle. Hazır. Dediğim gibi sadece tavuklarımızı getirip koyacağız. Şu üstünü de diyorum bir bakalım, merdivenle çıkıp şu merdiveni aldım ya biraz önce. Üst tarafta neler var böyle. Onları diyorum bir bakalım. O şekilde. Komşunun da ağaçları buradan görünüyor. Bakın portakal ağaçları. Ne güzel meyve vermiş. Hadi bakalım ben oyalanmayayım, sıcak olmadan kümesin temizliğini yapayım.
Kümesimiz pek güzel oldu, tertemiz. Çok bir şey yoktu zaten. Uzun zamandır tavuk olmayınca içi de çok kötü değildi arkadaşlar. O otları temizledim bakın. Süpürdüm. Talaş filan vardı. Altlarına talaş atmışlardı Diloşlar. Bakın şöyle. Tertemiz oldu. Bizim yaramazların yeri hazır. Artık ne gün getiririz bilmiyorum tavuklarımızı. İnşallah birkaç güne kadar getiririz. Şu taşların altını da süpürdüm. Biraz ağırmış taşlar ama iyi oldu. Vallahi iyi oldu. Heh. Pek güzel oldu. Kümesi temizledim. Bahçeyi suladım. İşlerimin birçoğunu bitirdim. Aslında işim çok çok fazla bahçede. Mesela yapılması gereken çok fazla iş var ama hani her gün bir şeyleri yapmayı düşünüyorum nasipse. Dediğim gibi kümesi bugün temizledim ya, içim rahatladı.
Hiçbir zaman yapmadığım, Diloş'un da sağlığında hastanedeyken çok çok kızdığı ve yapmadığım kahve pişirip içeceğim şimdi arkadaşlar. O bana hep diyordu, sürekli eve geliyordum ya ben, o hastanedeydi. Huriye bir kahve iç, bir otur, bir orada dinlen, kal. Hep bu şekilde söylüyordu bana ama ben hiç yapamıyordum. Geliyordum, işimi gücümü halledip gidiyordum her zaman. İlk kez onun istediği bir kahve yapıp şimdi içeceğim yorgunluğun üstüne arkadaşlar. Vallahi çok isterdi. Bir kahve iç, kahve pişirip içmiyorsun orada diye Allah'ım bana ne söylenirdi, ne söylenirdi. Ne söylenirdi, hemen gidiyorsun. Hep öyle söylenirdi. Diyorum ya, ilk kez kahve pişirip içeceğim. Yorgunluğun üstüne de iyi gider arkadaşlar. Vallahi yoruldum. Sabahtan çok soğuktu. Bir de hareketliyim ya, şimdi koştur koştur iş yapıyorum. Bir de güneş çıktı. Sıcakladı hava. Şimdi ne aradığım sorun, fincan arıyorum. Fincan arıyorum. Biliyorsunuz ben sade kahve içiyorum. Ve kahve gün içinde olmazlarından illa bir iki fincan kahveyi içeceğim arkadaşlar. İlla ki o kahveyi içeceğim. Sanki yorgunluğumu alıyor. Hoşuma gidiyor kahve içmek. Cezvesi de pek güzel. Bakın Dilara'mızın bakır. Pek güzel. Şimdi şunu küçük bir poşete koyacağım. Aşağı bakkala götüreceğim arkadaşlar. Yıkadım, süzülmüş. Orada yeriz. Ben de işe geçeceğim artık. Bizim üçü bir aradalar, eğlensin biraz, kalsınlar. Akşamleyin gene uğrarım. İnşallah bundan sonra daha sık ve sürekli kalmayı nasip eder artık Rabbim. Birçok şey düzenimizi kuruyoruz. Tavuklarımızı da şimdi getirdik mi? Esra'nın da staj olayı başlayacak artık yakın zamanda. Hani nasıl diyeyim, iki üç gün Muğla tarafında olursak her gün burada olacağız. Ki ben zaten her gün buradayım. Geri kalan zamanda da geceli gündüzlü burada olacağız. Gündüz sıkıntı yok. Kahvem de oldu.
Üzümümüz de hazır. Kaşığımızı da tekrar yıkayalım. Kahvemi de alıp bizim üçü bir aradaların yanına. Orada bir kahvemi içeyim. Onlar da bana şimdi rahat vermez kahve içerken, bakalım ne yapacağız. Kedimizin keyfi çok iyi. Değil mi fıstığım? Sere serpe orada yatıp uyuyor. Uyusun bakalım o. <laughs> Ben de kahvemi alıp oh, oturayım. Şöyle yorgunluğumu atayım arkadaşlar biraz. Değil mi kızlar? Heh? Sakinliyorlar. İlk geldiğim zaman çok çok böyle havlıyorlar, seviniyorlar. Sonra alışıyorlar. O kadar sakinler ki şu an. Değil mi kızlarım? Kuyruk da böyle. <laughs> Kuyrukları da böyle. Sen de otur bıdık, yoruluyorsun. Otur tatlım. Otur. Heh. Ay çok akıllılar, çok. Bıdık. Hı. Aferin. Aferin canım. Aferin. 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 Hı. Aferin. Tabii ben de şımartıyorum galiba. Sürekli böyle seviyorum ya. Aslında ben de şımartıyorum bunları galiba. Değil mi Bıdık? Şunu içivereyim, seveceğim. Anam. Kuzu. Hı. Anam. Senin uykun gelmedi mi? Bak kediciğimiz nasıl güzel uyuyor. Hı? Senin uykun gelmedi mi? Anam. Güzelim. Bıdık gel sen de. Gel Bıdık. Gel. Gel. Gel yat bakalım. Yat. Tamam. Bıdık sen de kıskanıyorsun. Yat. Yat hadi. Gel yat. Hmm, tamam. Tamam. Hı. Hadi sakin sakin yat tatlım. Sakin sakin. Hmm. Hadi. İşlerimizi bitirdik. Değil mi? Kahvemizi de içelim. Şimdi Horiş teyzeniz de işe gitsin gelsin. Siz uslu uslu her zamanki gibi durun, tamam mı? Ben hemen geleceğim. Olmaz, olmaz. Bıdık, bıdık. Neler diyorsun Zuzu'ya?
Tamam. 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 Bak. İnanın ki hani Zuzu'yu da bunu bıdığı sevdirmemek için hırlıyor diyoruz ya. Bıdık da fena. Zuzu gelecek oldu mu ona neler böyle söylüyor, sanki hırlıyor sürekli. Değil mi Bıdık? Ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp Bıdık. Olmaz. Olmaz öyle. Ha? Bazı çiçekler geçiyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Hani güller soluyor. Onların tomurcuklarını keseceğim. Diloş'um da diyordu. O tomurcuklar geçti mi ne yapayım Diloş deyince kes onları horiş diyordu. Tekrar hani açar diyordu. O geçen gülleri keseceğim. Onları biliyorum. Gülleri mesela baharda budayacağız. Ömrümüz olursa onu da biliyorum. Bir de böyle yazın açıp da böyle kışın kuruyan çiçekler var. Mevsimlik olan çiçekler. Şimdi onların yerine diyorum kışın açabilen ya da kışın canlı duran çiçekler dikmek istiyorum arkadaşlar. Araştırmam lazım. Hani benim şimdiki evim bahçeli ama aşağılarda çiçek dikmiyorduk. Çünkü iki katlı, hani hepsi bizim olmadığı için aşağıya çok bir şey dikemiyorduk arkadaşlar. Ama burada mesela kışın da böyle açabilen ya da kışın olan çiçeklerden de dikmek istiyorum. Nasipse baharda çok güzel çiçekler dikeriz, alırız. Bakalım o saksıları böyle yazlık olan artık kurumaya yüz tutan çiçekleri değiştireceğim saksılarını. Bakalım ağaç olan birçok çiçeklerini artık geçti, çiçeklerini döktü. Mesela leylak da dikmek istiyorum. Hani böyle leylak ağacı olur ya mor mor açan, onlardan da dikmek istiyorum. Bir tanesi kapının önüne, bir tanesi bu tarafa köşeye falan. Böyle bir iki tane dikmek istiyorum dediğim gibi. Baharda çok fazla seçenek var çiçekler için ama şimdi kışın ne dikebiliriz? Kasım patlar var, ne zaman dikiliyor onu da bilmiyorum. Fikir verirseniz yorumlarda okurum. Benim için çok çok iyi olur. Ben de internetten araştıracağım. Kışın dikilen işte çiçekler diye araştırma yapmak istiyorum ki ona göre böyle dikelim. Kurumaya yüz tutan çiçeklerin yerine kuruduğu zaman dikeriz nasipse. Böyle arkadaşlar. Buraya alışmaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş yapılması gerekenleri yapmaya çalışacağız. Mesela fare kulaklarının çimlerin içinde böyle yabani otlar çıkıyor ki ben her geldiğimde sularken yoluyorum. Devamlı çıkıyor. E tekrardan ağaçların diplerini çapalasak iyi olacak. Mesela çiçeklerin diplerini, havuzlarını yapsak iyi olacak. İşte diyorum ya, yavaş yavaş zamanla yapacağız Allah nasip ederse. Kahvemi de içeyim, bitireyim hemen de. Doğru artık işe gideyim. Bugünlük videomuzu bu şekilde kapatalım. Her zamanki gibi, her zamanki gibi sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Siz de kendinize iyi bakın ben gelene kadar, tamam mı?